Bankaların 2015 yılı karnesi belli oldu. Türkiye Bankalar Birliği verilerine göre bankacılık sektörü bilanço büyüklüğü geçen yıl %18 büyüyerek 2 trilyon 357 milyar liraya çıktı. Sektörde kredi büyümesi geçen yılda devam etti. Ancak bireysel kredilerin toplam krediler içindeki payı gerilemesini sürdürerek %25'e düştü. Krediler içinde konut kredilerinin payı %9, ihtiyaç kredilerinin payı %10, kredi kartlarının payı ise %5 olarak gerçekleşti. Bu dönemde kredilerin milli geliri oranı ise %76 oldu. Bir önceki yıla göre Türk lirası varlıkların ve kaynakların bilanço içindeki payı geriledi. Bankaların varlıklarının %62'si, kaynakların ise %55'i Türk lirası cinsinden oluştu. Bankacılık sektöründe mevduat geçen yıl %18 büyürken, Türk lirası mevduatın payı ise %57 düzeyinde gerçekleşti.